O zaman hep beraber yaptılar. Doğru mu? Kadir'e hepsi yardım etti. Zeynep dahil.
Evet. Hepsi Kadir Adalı'ya yardım etti.
O zaman bunun bedelini hepsi ödeyecek. Hepsi ödeyecek bedelini. Teker teker. Benim kafamı koparmaya çalıştılar. Ama beceremediler. Şimdi ben kafa koparacağım. Biri ölecek dediğimde Galip ölmüştü. Şimdi bir daha söylüyorum. Biri ölecek.
Kim ölecek?
Yaşadığım şeyler düşünülünce bu bilgiyi kendime saklayacağım.
Bak Veli, kızımın başına bir şey gelirse seni sorumlu tutarım. Ona bir şey olmayacak. Ama Kerem Korkmaz denen o çocuk büyük acı çekecek. Kafama silah dayadı Veli. Bana söz ver. O büyük bir acı çekecek. Hem böyle elini kolunu sallaya sallaya dolaşırsa ben kızımla aramı düzeltemem ki.
Karşılığında benim için küçük bir iyilikte bulunursan neden olmasın?
Daha ne yapmamı istiyorsun Veli? Allah aşkına daha ne yapmamı istiyorsun? Cansız istedi, hastaneyi bastık. Seni kurtarmak için emniyeti ayağa kaldırdık, polis yaraladık. Daha ne yapmamı istiyorsun?
Senin üzerinden birini vuracağım.
Biri dediğin kim?
Açmayacak mısın?
Açmayacağım.
Cemre aç. Telefon aç. Haydi.
Ucuz kurtulmuşsunuz Veli Bey.
Ama kurtuldum. Bakalım onlar kurtulabilecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz.
Alo, Cemre kızım. Cemreciğim bir dakika. Lütfen kapatma. Tamam biliyorum ne söylersem söyleyeyim inanmayacaksın bana.
Sence normal değil mi? Kendini benim yerime koysana, sen olsan inanır mıydın?
İnanmazdım. Ama bilmediğin çok şey var be kızım.
Benim bildiklerim bana yetiyor.
Bak artık anlatmayacağım, yapacağım. Yaptıklarımı görünce de bana inanacaksın kızım.
Ne yapmak istiyorsan yap. Neyi bekliyorsun ki?
Ben de tam bununla ilgili aramıştım zaten seni. Bak eğer şayet mümkünse bugün Zeynep Hanım'la görüşmek istiyorum.
Zeynep'le niye görüşmek istiyorsun?
Bunu görüştüğümüzde Zeynep Hanım'a söyleyeceğim. Sen sadece görüşmek istediğimi ilet. Tamam mı? Senden haber bekliyorum kızım. Lütfen.
Ben Zeynep'le konuşup haber veririm.
Baban niye benimle görüşmek istiyor ki?
Selim'le görüşmeni isteyen Veli. Selim sadece aracılık yapıyor.
Babamla görüşmek ister misin?
Bizim, bizim derdimiz aileni de aldık bitti. Ben senin babanla ne konuşacağım?
Zeynep, Selim'le görüş. Senin kılına bile zarar vermeyecek. Emin ol.
Ne diyorsun?
Seni gelişmelerden haberdar ederim Veli. Ha, bu ara, bu süre içerisinde sen de bir şey yapma lütfen. Hadi gidelim Demir.
Demir kalsın.
Niçin?
İş konuşacağız onunla. Sensiz.
Bu durumda kalmam gerekiyor herhalde.
Kadir, senin ve Belmagür'ün telefon sinyallerinin izlemesini istemiş emniyette. Bundan haberin var mıydı?
Hayır, yoktu. Hangi günün sinyal bilgilerini istemiş?
Kaza gecesinin. Sinyal bilgileri var ama Kadir'de değil. Sen o gece Belmagür'le aynı yerdeymişsin. Hı? Siz birlikte misiniz? Sana bu kadar güvenen bir adamın karısıyla birliktesin. Doğru mu? Cevap veremiyorsun. Zaten cevap versen ne söyleyeceksin ki? Bak, şimdi yüz yüzeyiz. Bilmem gereken bir şey varsa tam zamanı.
Bir video var. Hırsızlar Belma ile olduğumuz geceyi kaydetmiş.
<laughs> Ah, kendimi tutamadım ama yani kabul et, durum fena.
Gülmeye devam edeceksiniz, ben gidiyorum.
<laughs> Yok, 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 kal, kal. Böyle bir video varsa ki var diyorsun, Kadir bunun üzerinden yürüyecektir sana. Birbirimizi tanıdığımızı biliyor. O videoyu bulmak isterse bulur. Tabii eğer ben sana yardım etmezsem.
Yani?
Sana beraber çalışmayı teklif ediyorum. Ben sana o videoyu bulacağım. Sen de benim için elini kirleteceksin.
Nasıl yani?
Benimle çalışmak istiyorsun değil mi? Kafa koparmak istiyorsun.
İstiyorum.
O zaman üstüne kan sıçrayacak.
Şimdi Veli'ye yeni bir adam lazım. Kendisi gibi biri. Anladın mı? Korkusuz, elini kirletmekten sakınmayacak bir adam lazım.
Demir mi?
Veli'ye ulaşmanın iki yolu var. Birincisi, evet Demir. Sen Belma ve Demir'le hesaplaşmak istiyordun. Ve ben sana engel olmuştum. Hatırlıyor musun? Git Belma ve Demir'le hesaplaş. Ama öyle bir hesaplaş ki çarşıyı, pazarı birbirine karıştır. Anladın mı? Karıştır ki Demir korksun. Demir korktuğu zaman da hata yapsın. Ben onu istiyorum.
Zevkle yaparım.
Sen Kerem, Cemre'nin ensesinden ayrılmıyorsun. Bir tarafta Demir'le Belma, diğer tarafta Yakup. Bu kızın canını yakmak için sırada bekliyor olacaklar. Anlaşıldı mı? Zevkle abi. Ben sana telefon aç dediğim zaman sen Meral'e telefon açıyorsun. Ona paranın hazır olduğunu söylüyorsun. O parayı almaya geldiği zaman biz parayı vermiyoruz ama videoyu ondan geri alacağız. Zeynep, sen Selim'in görüşme teklifini kabul et. Bakalım neler bize vaat ediyor, ne önerecek. Hep beraber görelim.
Tamam. Sen ne yapacaksın?
Ben ikincisini yapacağım. Emniyetteki muhbiri bulacağım. O kardeşimin kanı ellerinde olan kimse, onun ellerini bizzat kendim kıracağım. Ben de onu yapacağım. Haydi.
Ben Selim'le görüşmeye gideceğim de Aylin'e kim bakacak?
Yani sen gidip gelene kadar istersen ben bakabilirim.
Ben istemiyorum.
Aylin sen bizi mi dinliyorsun?
Yo, hayır dinlemiyordum. Sadece ellerimle kulaklarımı kapatmıştım.
E nasıl duydun o zaman şimdi bizim konuştuklarımızı?
Ellerimle kulaklarımı kapatmıştım ya.
Hı?
Sonra ellerim kaymış. Konuştuklarınızın birazını duydum.
He tamam canım, birazını duyduysan tamam o zaman. Seni küçük seni.
Zeynep abla, sen işlerini bitirene kadar istiyorsan Aylin'e annem baksın.
Zahmet olmasın.
Yok ya ne zahmeti. Ben bir sorarım. İşi gücü yok zaten onun. Ona da iyi gelir.
Vallahi mükemmel olur Kerem.
Aynen.
E tamam, ben seni geçerken bırakayım eve. Annenin yanına. Montu da versene.
Tamam abi.
Dediklerim iyi anlaşıldı mı? Aylin'i aldık. Videoyu da alacağız.
Geliyor.
Vay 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 vay.
Hoş geldin.
Cemre'nin ölümüyle ilgili bir haber duymadım.
Sen bu işleri ne zannediyorsun aşkım?
İnsan öldürmeyi tezgahtan palamut seçmek mi zannettin yavrum?
Beni niye çağırdınız o zaman?
Ayakkabıya üç bin beş yüz desek. Pantolona iki bin. İyi mi? Monta da bir altı yedi desek. E kıl tüy falan derken böyle bir on on beş binliksin vallahi.
Ne demek istiyorsun sen?
Diyor ki biraz avans alabilir miyiz acaba?
Ne için avans?
Ablacığım mermi alacağız. Arabaya benzin alacağız. E kafaları yapacağız. E bir de makine alacağız.
Şöyle elime oturacak, küçük, fazla tepmeyen bir şey.
E bunların hepsi para tabii. Cinayi şebeke kuruyoruz ablacığım. Yatırım yapıyoruz. Üç beş bir şey atarsın artık.
Ne kadar?
Yani on olur. Bilemediğim yirmi olur.
Kırk tadından yenmez.
Vallahi buna kalırsa buradan cibil cibil gidersin benden söylemesi.
Hesap numaranızı verin yollayayım.
Oldu. Polis de bize eliyle koymuş gibi şak diye bulsun. Değil mi tatlım?
Biz canlıları elden alalım elden. Keş.
Tamam. Nereye getireceğimi söyleyin.
Sen önce ne kadar getireceksin onu söyle.
Otuz bin.
Ablanın güzelliğine verelim.
Okey.
Adresimizi az sonra S M S olarak alacaksınız cinimiz.
Eğer Cemre'nin başına bir şey gelmezse parayı faiziyle geri alırım. Haberiniz olsun.
Verirsek alırsın.
Ben sen verirsin demedim. Ben alırım dedim.
Tamam oğlum, siz bekleyin. Ben yalnız halledeceğim bu meseleyi.
Baş üstüne müdürüm.
Haydar Bey, hoş geldiniz.
Kolay gelsin Selim Bey.
Çok önemli bir şey var galiba. Böyle geldiğinize göre.
Önemli, önemli. Bir hastane baskını oldu, haberiniz vardır.
Aa, var tabii, var tabii. Çok üzüldüm. Geçmişler olsun. Şubenizdeki memurlardan da yaralananlar olmuş galiba.
Oldu, evet. Yalnız onları bir eksikle söylediniz.
Neymiş o eksik?
Bütün bunlar Veli Cevher'i hastaneden kaçırmak için tezgahlandı.
Bak bunun nereye varacağını biliyorum. Kusura bakmazsanız dinlemek de istemiyorum.
Dinleyeceksiniz. Dinleyeceksiniz avukat bey. Şimdi siz Veli Cevher'in avukatlığını yapmış bir insansınız. Bu işi yapan çeteyi az çok biliyorsunuzdur.
Hayır, bilmiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum ama bilip de susuyorsanız ya da ne bileyim bu işte bir parmağınız varsa, benim memurlarımın yaralanmasında bir payınız varsa bütün rütbelerimi söküp bu teşkilata verdiğim bütün yıllarımı tek kalemde silerim. Ve silahımı çıkartıp tak diye kafanıza bir tane atarım. Allah şahidim olsun. Gönül rahatlığıyla da otopsinize girer, o mermiyi sizden geri alırım. Senin gibi bir adamın vücudunda bu milletin mermisinin barınmasını istemem.
Bakın Haydar Bey, benim de sabrımın bir sınırı var. Sizi uyarıyorum. Öyle kafanıza estiği gibi ofisime gelip beni bir hastane baskınından sorumlu tutamazsınız.
Rica ederim. Ben siz yaptınız demiyorum ki. Yani bu işte bir parmağınız vardır diye söylüyorum. Şayet varsa da nasıl öleceğinizi söylüyorum. Ha. Bizim çocuk hangi camı patlatmıştı?
Şunu, kapının orada olması gerekiyormuş.
Doğru söylemiş. Kapının burada değil, burada olması lazımmış. Ha, bu arada bana da dava açabilirsin.
Bana hastanenin basılacağını söylemedin. Hastane baskını da benim üzerime kalacak. Ya sattın beni, sattın.
Sakin ol. Sakin ol.
Mesele, ben bu işte yokum artık.
Ben sana izin verinceye kadar kalacaksın yerinde. Çok uzun sürmeyecek, merak etme. Son iki iş. Bunları hallet. Sonra istediğin yere gidersin.
Tamam, bu sefer de senin dediğin gibi olsun. Ne yapmamı istiyorsun?
Meral ve Yakup diye iki isim duydum. Tanıyor musun bunları?
Tanıyoruz. Niye soruyorsun?
Adreslerini bulabilir misin?
Bulurum. İkinci isteğin ne?
Elini kirleteceksin.
Kimi öldüreceğim?
Zamanı gelince söyleyeceğim. Sonra serbestsin. İstediğin yere gidersin.
Seninle ilgili hafızama kazınan her saniyeyi silmek istiyorum. Senin yüzünü bile görmemiş olmak, seni tanımamış olmak istiyorum.
Bu kadar mı? Yani bulduğun çözüm bu mu?
Ya sen benden ne istedin ya? Ha niye hayatıma girdin? Niye seviyormuş gibi davrandın? Bu kadar dibime niye sokuldun sen?
Cemre, geçmişi mi konuşacağız, geleceği mi?
Gelecek mi? Ha? Seninle alakalı bir gelecek yok Demir.
Öyle mi?
Öyle hayatımdan, hayatımızdan defolup gideceksin sen.
Neden yapayım böyle bir şey?
Neden mi? Ya, ya sen salak mısın? Neden mi?
Evet, neden böyle bir şey yapayım? Videoyu izlediğin için mi? Ben buradayım Cemre. Buraya kadar geldim. Buradan da hiçbir yere gitmiyorum.
Sen ne yüzsüz bir adammışsın ya. Ha? Ne istiyorsun? Buradan babama gidip her şeyi söylememe mi? Buradan kovulmak mı istiyorsun sen?
Git söyle. Ne diyeceksin babana? Elinde bir video var mı? Hayır. Böyle bir konuda elinde bir kanıt yokken baban sana inanır mı? Hele aranız böyleyken.
Sen hiç merak etme Demir. O video için para hazır. Bir telefonuma bakar. O videoyu alacağım. Aldığımda da
Aldığında da o zaman tekrar konuşuruz bu konuyu.
konuşmayacağız. Babam etrafındaki dönen pisliği öğrendiği an senin sesin kesilecek çünkü.
Ah Cemre, ah Cemre, ah! Neden kendini bir fanusun içine hapsediyorsun? Neden etrafında dönen onca şeyi fark edemeyecek kadar safsın? Babanın gerçekten ne yaptığını biliyor musun? Yani gerçekten işinin ne olduğunu bilmiyorsun. O belli zaten. Ama ben biliyorum. Gidip istersen babana olanları anlatabilirsin. Ama konuşursan ben de babanın başına gelecekleri sana anlatabilirim. Ama özetle baban öyle bir işin içinde ki onu ele verirsen ömrünün sonuna kadar hapislerde çürür.
Sen nerede çürüyeceksin peki? Hı? O Veli denen adamla çalıştığını biliyorum.
Ama eksik biliyorsun. Ben babana benzemiyorum. Bana hiç kimse hiçbir şey yapamaz. O yüzden sana tavsiyem sakince, akıllıca davranman.
Senden değil. Sana inandığım için, seni sevdiğime inandığım için kendimden nefret ediyorum.
Dinliyorum.
Veli Bey, nasıl oldu bilmiyorum ama Cemre videoyu izlemiş. Artık her şeyi biliyor. Babasına anlatacağını söyledi.
Elinde kanıt olmadan hiçbir şey yapamaz.
Sorun da bu zaten. Para hazır dedi. Videoya her an ulaşabilir.
Para hazır olsa da parayı alacak olan hazır değil.
Şşş, para geldi, rahat ol.
Ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Bırak!
Cemre videoyu alamayacak. Sen daha fazla kafanı takma. Sen üzerine düşeni yapmaya hazır ol yeter.
Ben hazırım.
Güzel. Benden haber bekle.
Ha?
Ha! Niye vuruyorsunuz lan? Söyledik ya her şeyi, ne vuruyorsunuz a**ları?
Keyfim yerine gelsin diye vuruyorlar. Acı içindeyim. Çok zor günler geçiriyorum. E çocuklar da sağ olsunlar beni mutlu etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi anladığıma göre içerideki geri zekalının ipleri senin elinde. O salak kendini çok büyütüyor ama içi boş. Gizli patron sensin. Doğru mu?
Doğru.
Güzel. O zaman işleri seninle yürüteceğiz.
Ne işi?
Anlatacağım tatlı kız ama önce elleri çözelim. Şimdi sana iki şahane tercih sunacağım. Hangisini seçersen seç, tercihine saygı duyacağım ve kabul edeceğim. Seçim sana ait olacak. Şimdi beni iyi dinle. Cemre'den alacağın parayı mı istiyorsun? Yoksa Kerem'in hayatta kalmasını mı? Nasıl? İkisi de şahane değil mi? Ama hiç hiç acele etme. Vaktimiz var. İyice düşün. Aklını kullan. Ya da kalbine. Hangisini tercih edersin?
Üçüncü bir seçenek yok mu? Hem aklımı hem kalbimi kullanamıyor muyum?
Güzel. Güzel. Çok merak ettim. Nedir bu diğer seçenek?
Hem parayı alıp hem Cemre'yi öldüremiyor muyuz? İkisini birden yapamıyor muyuz yani?
Peki nerede şimdi?
Sana geliyor.
Ne yaptı? Ortalığı birbirine kattı tabii değil mi?
Cemre'den bahsediyoruz Belma. En fazla ne yapabilir ki?
Babasına her şeyi anlatabilir mesela Demir. Hayır sana bu rahatlık nereden geliyor onu anlamıyorum ki.
Çünkü ben geleceği görebiliyorum. Söylemiş miydim?
Öyle mi? Peki birazdan Cemre benim karşıma dikildiğinde ne yapacağım? Onu da söyler misin lütfen? Onu da görebiliyor musun?
Evet. Sakin kalacaksın. O sana yıkılan hayallerinden bahsedecek. Sen de ilk defa kendin olmanın tadını çıkaracaksın.
Belma! Belma!
Efendim?
Sana söz Cemre'cim. Seni bir anne gibi seveceğim. Hatırlıyor musun bu cümleyi?
Hmm. Hatırlamadım.
Hatırlamıyorum. Tabii ki hatırlamazsın. Ben niye şaşırıyorum ki? Günü kurtarmak için söylenmiş bir cümleydi sadece. Ben fazla anlam yüklemişim. Orada nasıl görünüyorum Belma? Ha? Mesela Demir benim zayıf olduğumu düşünüyor. Sence ben zayıf mıyım ha?
Hmm, yok. Bence değilsin.
Gerçekten güçlü olduğumu mu düşünüyorsun? Ha? Bu yüzden mi düşündün Cemre'yi yere indirmek için en ağır darbe ne olabilir diye düşündün. Etrafına bir bakındın, düşündün, düşündün. Aklına Demir geldi. Demir benim umurumda bile değil. Ve bu saatten sonra sen de değilsin. Babamla boşanıp defolup gideceksin buradan ve ben seni bir daha görmeyeceğim.
Cemre'cim, babandan niye boşanıyorum? Niye yapayım böyle bir şey?
Ya siz, siz nasıl insanlarsınız ya? Babamı sevmiyorsun. Bundan daha güçlü bir sebep olabilir mi?
Cemre'cim bak, ben babanı senin düşündüğün gibi sevmiyorum evet. Ama onun sahip olduğu şeyleri gerçekten çok seviyorum. O yüzden de babandan boşanmayacağım.
Bak Belma, sen benim sınırımı zorlama. O videoyu alıp babama izlettirme bana.
Baban için ne yapman gerekiyorsa yap Cemre'cim. İstemiyorsan da yapma. Sen bilirsin.